Falan girmemiştim. Daha şimdi yeni yeni direksiyon eğitimi aldım. Onun sınavlarına falan girmeye başladım. Şöyle bir valkür bırakalım. Bugün de sınav günümdü. Dedim umarım hani böyle iyi bir komisyon denk gelir de tekte geçeriz sınavı falan filan. Komisyon geldi. Adam yanımda oturuyor. Bana ilk dediği şey şu. İnanmazsınız yani çünkü güldür güldür skeci gibi bir şey böyle. Komedi filmi gibi gerçekten nasıl oluyorsa. Şimdi diğer taraftan bir atağımızı destekleyelim. Adam yanıma oturdu. Bana ilk dediği şey şuydu. Ben erkek öğrencilerin 26 yaşından önce ehliyet sahibi olmasını doğru bulmuyorum dedi. Yemin ederim bak. Allah çarpsın böyle söyledi. Yani zaten komisyonun böyle bir şey söylemesi nasıl yasak değil veya yasak da bu orospu çocukluğu mu yaptı bana bilmiyorum da. Zaten tüm moralimi, motivasyonumu bitirdi. Beni de bırakmış olmak için bıraktı. Topu bilerek böyle atıyorum. Ortadan iksir golemi basabilir. O potansiyele sahip bir adam bu. Şöyle bir valkür basalım. Sonrasında bir yaramaz atalım. Güzel. Valkür iyi savundu orayı. Şöyle bir özellik basacağım burada. Güzel. Şifacıyı da tutmuş olalım. Adam beni bırakmak için her yolu denedi. Otobandayız. Otobanda 120'ye kadar çıkabilirsin. 90 ile 120 arasında bir hız yapabilirsin. Diğer tarafa atalım şöyle yıldırımı. Adam diyor nereye yetişeceksin diyor. Ne bu hız diyor falan böyle. Hocam diyorum 60'la gidiyorum siz görmüyor musunuz falan diye. Tamam diyor yavaş git kovalayan mı var diyor. Şöyle bir dönüp baktım suratına. Şunun anasını sikip şurada dövüversem mi böyle bir yumrukla bayıltsam mı şunu diye ama daha önceden ona bakmıştım sınava girmeden bir hafta önce falan bunları döversem ne oluyor diye. Döversem sıkıntı oluyor. 5 yıl falan bir daha ehliyete giremiyormuşum. Böyle araba sikiyormuşum ehliyete giremeyince.